Herkese günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bir sabah kahvesi içeyim dedim. Dün çektirmiştim bunu. Mis gibi kokuyor mutfak. Şöyle yulaf lapası yaptım ama bunu buraya soğusun diye bıraktım. Daha kahvaltıya var çünkü burada bayağı bir soğusun. Üzerine bitter çikolata bıraktım. Fıstık ezmesi bıraktım. Güzel pişirdim yulaf lapamı. Şimdi ben burada bir keyif kahvesi içeceğim. Benim prensesim uyandı ablaları, saat 10.30. Ne yiyecekmiş bakın söylesin.
Kuymak.
Kuymak yiyecekmiş. Rüyanda mı gördün acaba? Nerede gördün? Aklına mı geldi? <laughs> Günaydın de ablalara.
Hepinize günaydın arkadaşlar.
Senin arkadaşlar demene bayılıyorlar. Sana da günaydın. Ben şimdi sana küçük tavada kuymak yapayım. Ben yemeyeceğim çünkü. Kızıma az bir şey kuymak yapayım. Laz kızı seni. Kuymak çekmiş sabah sabah canı. Ay ne güzel öptün öyle. Biz bir sarıldık, birbirimizi öptük, günaydınlaştık.
Evet, arkadaşlar bir şey yapacağım.
Oh çok güzel oldu sabah sabah.
Evet.
Durucuğumun kuymağı hazır. Ona böyle az bir şey yaptım. Salatalık falan da doğrayacağım. Çayını dolduracağım. Bak yaptım, gel. Evet, ekmek de vereyim mi? Ekmek banar mısın?
Evet. Evet.
Tamam. Evet, tekrardan geldim. Hazır böyle boşluğum varken bilgisayarı aldım. Şimdi size hem bir uygulamadan bahsedeceğim hem de işinize yarayacağını düşünüyorum. O yüzden videomda yer vermek istedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bazen böyle izlemek istediğimiz belgeseller oluyor ya da Rıza ile işte Netflix'ten beğendiğimiz bir filmi izlemek istiyoruz. Ancak Türkiye'de izni olmuyor mesela. Başka kanalların konumunda izlenmesi gerekiyor. O noktada da harika bir uygulama keşfettik. Surfshark VPN uygulaması arkadaşlar. Birçok ülkenin konumundaki filmleri, belgeselleri izleyebiliyorsunuz. Hem de sizin bütün gizliliğinizi koruyor. Önce üyelik oluşturuyorsunuz tabii, onları da göstereceğim size. Şifrelerinize kadar gezindiğiniz kanalları, her şey gizli kalıyor. Beraber inceleyelim. Ben size şimdi uygulamayı göstereceğim zaten. Ve bu şekilde bilgisayarlarınıza, tabletlerinize, telefonlarınıza, Android tüm cihazlara indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz zaten. Ben kendi üyeliğimi yaptım. Hangi ülkelerden kullanabileceğinizi görüyorsunuz burada. Ülkeler sırayla. Bakıyorum şu anda. Ve bilgilerimi girip kendi uygulamamı açıyorum.
En sevdiğim filmleri ya da belgeselleri kaçırmamak adına bu noktada yardıma dediğim gibi Surfshark koştu. Tek tıkla böyle Netflix'teki en büyük film kataloğuna erişiyorum arkadaşlar. Anlayacağınız Surfshark size tek tıklamayla dünyayı dolaşma fırsatı veriyor. 95 ülkede 3200'den fazla sunucuları var. Üstelik bununla da kalmıyor. İnternette surf yaparken çevrim içi yaptığınız her şeyi gizleyerek sizi de güvende tutuyor. Surfshark kullanırken sizi gözetlemeye çalışanlar ne yaptığınızı ve nereden yaptığınızı göremezler. Benim için önemli bir konuydu güvenlik konusu. Dediğim gibi 3 önemli özelliği var. İnternette gezinmenizi gizli hale getiriyor, IP adresinizi gizliyor ve internet sağlayıcılarınızın sizi takip etmesini engelliyor. Ayrıca bu programda da cihaz sınırlaması yok arkadaşlar. Android cihazlarınızdan, Mac'lerden, bilgisayarlarınızdan her yerden kullanabilirsiniz aynı hesabı. Şu anda da müthiş bir indirimi var. Eğer ekranda gösterdiğim promosyon kodunu girer ya da QR kodunu taratırsanız 24 aylık planda 3 ay ücretsiz alacaksınız. 7/24 destek hizmetiyle tüm cihazlarınız için uygun bir uygulama. Evet, bir okul vakti daha. Yağmur yağmış, yaz yağmuru bak ılık ılık yağıyor.
Anne ben yağmuru çok severim.
Ilık ılık yağıyor değil mi?
Evet. Unutulur.
Hadi geç bakalım.
Yağıyor.
Gel böyle kızım. Buradan gidelim gel. Kantinden bir şey alacak mısın?
Hayır.
Duru'yu bıraktım. Salça alacağım marketten. Yemek yapacağım. Salçam yok. Dün akşam sonunu kullanmıştım. Sonra işimi gücümü hallederim. Vallahi günün açılışını 400 lirayla yaptım geldim arkadaşlar. Bulaşık tabletiyle salça için girmiştim zaten. Makinem dolu. Hemen tablet atayım, çalıştırayım. Ben Fairy alıyorum. Uzun zamandır Fairy kullanıyorum. Bu 50 tanesi şokta 260 liraydı bu arada. Ondan aldım. Bir tane sıvı da alayım dedim. Dibindeydi. Kiraz sapım bitmişti. Kiraz sapı aldım. Salça aldım. Vazgeçilmez sularım. Bir de şöyle yulafların üstüne şu bitterden koyuyorum ya bir iki kare ya da kahvenin yanında falan bir tane bitter aldım. Dediğim gibi makinamı çalıştırayım. Ondan sonra yemek işine gireyim. Hemen çorbamı koydum. Burada da dolma biberlerim var. Yanına bakalım ne yapacağız. Bir şey yaparız herhalde. Ne yaptım biliyor musunuz? Dolma biberle çorba pişerken gittim çocuk odasıyla yatak odamı süpürdüm geldim. Makineyi hole bıraktım. Mutfak kaldı. Salon kaldı. Bir de holü alırım. Hamur mayalayayım dedim. Zeytinyağlı biber dolmasının yanına şöyle çocuklara, yani hepsine daha doğrusu bir mayalı poğaça yapalım. Çayla yerler, dolmayla güzel olur. Unumu eledim şöyle 3 bardak kadar. Bir tane şöyle paket maya koyacağım şimdi. Mayalı poğaça yapmadım onlara. Belki pizza şeklinde yaparım da.
Onlar gelene kadar pişiririm. Saat zaten 3'e geliyor. Başka yemek yapmam yani. Çorba da var. Şöyle mayamı koydum. Şekerimi koyayım. Bir yemek kaşığı koyuyorum. Az daha koyuyorum. Yarım daha. Şimdi burada ne var? Bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağı suyum var. Ilıttım. Maya ve şekerle buluşturuyorum. Bir 10 dakika kabartıyorum. Maya o zaman kabarıyor. Özleşmiş oluyor. Sonra yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Hep böyle yaparım ben kuru mayayı. Burada da bir tane yumurta akım var. Bir su bardağı da sıvı yağım var işte. Mayalı tarifimiz bu. 10 dakika beklesin bakalım. Bakın maya ne güzel kabardı şekerle birlikte. O zaman hamur da güzel mayalanıyor. Şimdi yoğuracağım bunu. Sizi şöyle tekrar alayım. Ben hamurumu yoğurayım. Sıvı yağımızı gezdirelim. Şimdi azıcık dibinde bırakacağım. Bunu en son hamuru toparlarken dibine döküyorum. Ele yapışmıyor. Hamuru güzel toparlıyorum. Bu burada dursun. Yumurta akımızı, tuzumuzu ekleyelim. Yorumlarınıza baktım. Bugün çok güzel yorumlar vardı. Vallahi eksik olmayın. Her konuda böyle destek olan arkadaşlarım var. Ama yine bir iki saçmalayan vardı. Melek Zengin arkadaşım, seni engelledim. Adaya veda ettin az önce. Melek Zengin buradan duyurulur. Emo Pro, Emo Pro'ydu sanırım kullanıcı adı. Sen de adaya veda ettin. Seni de engelledim. Daha sonrasında oyuncu oyuncu bilmem ne bir şey. Oyun dünyası mı ne? Adaya sen çoktan veda ettin. O yorumu yazan sendin çünkü. Yani bugün yine engellediklerim oldu. Ama izlemeye devam edecekler biliyorum. Şu elimi de yıkayayım. Terbiyesiz hadsizler. Hele Hatice Zengin var ya. Kızıma bir karış etek almışım da benim ne olduğum belliymiş de. Sana ne benim kızıma aldığım etekten. İster etek giyer, ister kısa giyer, ister uzun giyer. Sana ne mesela? Terbiyesizler. Bitmediler. Dünden beri bitmediler. Sen istediğini giyemiyorsun diye ben ya da kızım istediğini giymeyecek diye bir şey yok, tamam mı Hatice'cim? Öyle uzaktan izlersin. Ben seni engellerim. Sen uzaktan izlersin Hatice. Şey gibi ürüyorlar bunlar.
Şimdi un eklemeye devam edeceğim. Haticeleri de uğurladığıma göre güzel mayalımı yapayım. Un ekledim tekrardan 2 bardak kadar. Yeter herhalde. Tuz eklememişim. Tuzu unuttum. Daha doğrusu konuşurken eklemediğimi fark ettim. Hemen tuzumu alıp geliyorum. Haticeler beni sinirlendirdi. Ama biz neticeye bakalım. Ne oldu? Engelledik. Adaya veda etti. Şöyle bir tatlı kaşığı koydum. Az daha koyacağım. Çok az daha attım. Şimdi yoğurmaya devam. Sonra sıvı yağı gezdirip hamuru toparlayacağım bakalım. Yumuşacık bir hamur olacak. Unu birden eklemezseniz, böyle yoğurdukça eklerseniz yumuşaklığı ayarlarsınız zaten. Şimdi bu mesela biraz daha istiyor. Bir bardak kadar daha istiyor. İyice yoğuracağım şimdi. O kadar güzel bir hamur oldu ki yağı gezdirdim, toparladım. Bakın böyle sünecek arkadaşlar. Yumuşacık bir mayalı olacak. Bir saat mayalandıracağım. Katı hamurun mayası gelmiyor ya da geç geliyor. O yüzden şu kıvam çok iyi. Üzerine poşet geçirip beze saralım. Üzerine poşet örttüm. Böyle sardım canlar. Bir saat mayalansın. O zaman da saat 4'ü geçer. Bizimkilerin gelmesine yakın fırınlarım inşallah. Neli yapayım bir karar vereyim ben ona. Dediğim gibi salonu, holü ve mutfağı süpüreceğim. Onlar kaldı. Dolma biberler pişti canlarım. Altını kapattım, bir yarım saat oldu. Yağını gezdirmiştim. Yani bunu zeytinyağlı seviyorlar. Hep söylüyorum. Bazen etli yap diyenler oluyor da etli bunu asla yemezler. Yemiyorlar zaten. Biz hep bunu böyle zeytinyağlı, çayın yanında bile soğuk soğuk yerler, öyle söyleyeyim. Burada da mercimek çorbamız var. Böyle. Vilada başlığımı da çamaşır suyuyla bir güzel yıkadım. Suyunu değiştirdim. Mutfağı sileceğim. Mutfak hep iz oluyor böyle. Yani fayansları hep sürekli silmek gerekiyor zaten. Mutfakla salon kaldı. Burayı silmiştim. En son mutfağı sildim arkadaşlar. Kurumasını bekliyorum. Hamur çoktan mayalandı aslında. Bir o kaldı. Saat de 4.30'a geldi. Artık poğaçalarımızı yaparız. Mutfağım kurudu. Geldim arkadaşlar. Mayalının nasıl kabardığını görüyor musunuz? Hey yavrum be. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Şu örtüyü alalım şuradan.
Güzel mayalanmış. Burada da böyle sucuk, sosis, kaşar bir şeyler ayarladım. Böyle karışık yapacağım. Hamur kalırsa da beyaz peynirle devam ederim. Elimi yağlayacağım şimdi. Hamuru bir toparlayalım. Havasını alalım. Buraya yağ da getirdim. İlk tepsim hazır. Bir tepsilik daha hamur var burada. Aynı yapacağım. Malzemem var. Bu pastanelerde satılıyor ya böyle poğaçalar. Böyle yapayım dedim. Şimdi bu doğru fırına gidiyor. İkinci tepsim de hazır. O kadar güzel kabardı ki ilk tepsi. 3 tane de boş bıraktım. Rıza belki yarın işe götürür diye. İlk tepsi çıktı canlarım. Yumuşacık olmuşlar var ya. İkinciyi sürdüm fırına. Bunlardan yemeyeceğim. Kendi adıma üzgünüm. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Pastanedekiler küçük küçük oluyor. Benimkiler biraz maşallahları var ama şunları Duru çok sevecek. Ay. Vallahi Sünger Bob. Sünger Bob olmuş. Öbürleri de pişsin bakalım. Şimdi var ya gülmekten öldük Elif'le. Elif Alptekin var ya İstanbul'daki arkadaşım. Kendime dedim sebze yemeğe koydum küçük tencereye dedim. Cacığım var dünden. Onunla yerim dedim. Poğaçadan yesem dolmadan da yemem lazım. Ben bugün yulafımı yemişim, kiraz sapı çayımı içmişim, 1,5 litre suyumu içmişim. Yazık değil mi onlara? Şimdi niye bozayım? Bu saate kadar durmuşum. Saat zaten 5'e geldi. O da diyor ki Allah seni bildiği gibi yapsın. Onlar varken diyor sen diyor kabak mı pişiriyorsun gene diyor. Dedim ne yapayım Elif, ne yapayım? Kıyamam dedim. Yulafıma, kiraz sapıma, bugünüme. Bugünüme kıyamam dedim yani. Aynen şimdi 2 mayalı yesem, 2 de dolma yesem vicdan azabından bu gece kahrı perişan olurum dermişim. Şaka bir yana yani aşırı etkilenmiyorum. Evet şu an canım istiyor. Dolma biberi mesela çok istiyor ama öyle şey değilim yani. Nasıl diyeyim size, dayanıyorum. Yemeğimi koydum. Çocukla birlikte yemeğimi yiyeceğim ben. Onlar bir güzel yesinler Duru. Kızların bayılacağı tarzda zaten. Bir kahve yapayım dedim. Şuraya fincanımı çıkardım. Bu acı dolu mutfaktan dedim biraz uzaklaşayım. Acılar içindeyim mutfakta dedim. Elif'le gülmekten öldük. Neyse bana neler söyledi ses kayıtlarını bahsetmek istemiyorum şu anda. Bildiğiniz bana hakaret etti. Kankime buradan selam. Ben acılar içinde burada kıvranırken neyse şaka bir yana ben kahve yapayım. Etkilenmiyorum o kadar ya, ne yapayım? Öyle kendimi avutuyorum. Evet canlarım, ikinci tepsiyi de çıkardım. Diğer tepsiyi boşalttım. Yumuşacık, pamuğa dokunuyorsunuz gibi. Acılar içindeki mutfağımda hayat mücadelemi görüyorsunuz. Kahvemle birlikte adaya veda ediyorum ve balkona gidiyorum. Yani sizden yesem var ya 3 tane yerim. Çok güzel minnoşsunuz ama yemeyeceğim. Tamam mı canlarım? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bak. <gasps> Ah canlarım. Bu yumuşaklık var ya. Kız bu tarifimi yapın. Mayalı yapamayan bile yapar. Şu yumuşaklığa bakar mısın?
Neyse hadi çok övdüm bugün kendimi. Tövbe estağfurullah, gidiyorum ben. Kendi yemeğimi de kapattım ablaları. Kahvemi içtim. Duru'yu alıp geleyim. Benim ev halkı toplanır. Azra parkta arkadaşıyla eve geldi. Üstünü değişip parka indiler onlar. Onu da alayım parktan çağırayım. Sıcakken yesinler. Ama benim yemeğim de güzel oldu kız. Ne yapayım şimdi? Hiç üzülmeyeyim değil mi? Yanına cacıkla mis. Dünden cacığım var biraz. Kız ne kadar acıkmış. Üstünü değiştirmeden, elini falan yıkamadan aldın.
Arkadaşlar eskiden bunu baba bunu eskiden tarlasını alıyordu.
Evet, şeyden pastaneden alıyordu. Kutay Pastanesi'nden. Beğendin mi? Bakın kendinden geçiyor. Bakar mısınız? Benim yerime de ye aşkım. Bak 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 bak. <laughs> Ya sen beni çok güldürdün ya. Herkesin karnını doyurduğuma göre kendi yemeğimi yiyebilirim artık. Vallahi benim yemeğim de güzel görünüyor. Kabak yemeğini ben çok severim. Dereotum olsaydı üzerine dereotu da çok yakışıyor. Cacıkla birlikte böyle yiyeceğim bakalım. Azra'ya dedim ki kızım üşenme de bunları babaannene ver gel dedim. Onlar da çayla yerler. Babam da seviyor, annem de yer yani. Dolma biberi zaten bayılır. Öyle bakalım, şunu da geçireyim de poşete koyayım bunları. Afiyetle yesinler. Saat 8'e geliyor. Neredeyim biliyor musunuz? Komşumun balkonundayım, alt katta. Tuğba'ya diyorum ki bu hafta ne kadar çok görüştük diyorum. Eşi nöbete gitmiş yine. O da kahve içecekmiş. Elif gel kahveyi beraber içelim dedi. Ben de tam koltuğa uzandım. Rıza haberleri izliyordu. Kızlar da odaya gittiler. Odada bir şeyler yapıyorlar masanın üstünde. Bir şeyler karalayıp kesiyorlar falan makasla, neyse. Ben de uzandım, Instagram'a bakınıyordum. İyi dedim, kahveni içmeye geleyim. Şimdi kahve yapmış ama dedim ki masaya bir şey koyma. Bak ben bugün evde hiçbir şey yemedim. Böyle böyle kabak yemeği yedim. Bak dedim bir şey yemem. Ama bak şimdi göstereceğim size. Ha yiyeceğim mi? Yemeyeceğim de çerez alırım belki işte. Koyma diyorum, koyuyor. Vallahi oturacağız böyle balkonda. Hava kapattı yine, baksanıza. Yağmur yağacak gibi. Zaten yağmurlu görünüyor da. Bakın böyle kahvelerimiz hazır. Mis gibi arkadaşımın ellerinden. Böyle kek yapmış. Sanırım limonlu kek, böyle ganajlı. Pudra şekerinden ganaj yapmış çünkü. Çerez var, işte meyve yine. Bir de çay demlemiş. <laughs> Kahve kesmez diye. Ay ah var ya Tuğba. Neyse kahvemi içeyim. Orkideleri de ne güzel, bakar mısınız? Ay çok güzel tutmuş orkideleri. İçeride de var mutfakta onun. Orkideleri güzel tutmuş. Şimdi şöyle bir akşam kahvesi içelim komşumla bakalım. Yatsı ezanı okunuyor. Azallah. Tuğba çay getirdi bu arada bakın. Biz kahveleri içtik. Arkadaşım şöyle fincanını göstereyim size. Çok tatlı fincanları da düşüreceğim diye korkuyor. Kahve fincanım burada bakın daha. Dedim arkadaşım bunlardan yemeyeceğim dedim. Kusura bakma dedim. O zaten böyle sıkıldıkça bir şeyler yapıyor.
Öyle eşi nöbetteyken canı sıkılınca bir şeyler deniyor böyle dediğim gibi. Ben dedim çikolatamı bile yemedim bakın. Bir iki tane çerez aldım. Çayımı içeceğim. Böyle oturuyoruz burada. Sohbet, muhabbet dediğim gibi. Suyum orada yine. Evet, kapanışı bugün Tuğba'cığımın balkonundan yapayım dedim. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Bugün mayalımız güzeldi, dolmamız güzeldi. Tuğba da diyor nasıl yemedin? Vallahi yemedim dedim, kabak yedim. Görüyorsun işte benim çilem bitmez. Şimdi de arkadaşımla çay keyfi. Kendinize iyi bakın. Kısmetse yarın görüşürüz. Hoşçakalın.